Merhaba arkadaşlar, Patik Saray YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel çiçek modelini yapacağız. Babetlerde, diğer örgülerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Ben şöyle orta kısmına şöyle bir hazır süsle süsleme detayı yapacağım. Sizler de istediğiniz şekilde çiçeğinizin bu orta kısmını süsleyebilirsiniz. Çiçeğimizin hem yapılışı kolay hem de kendisi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Ben bot için bu modeli yaptım. Şöyle onu da göstereyim. Bu şekilde botun üzerine kenar kısmını süslemek için yapıyordum. Yapılışını da sizlerle paylaşmak istedim. Çiçeğimizi şimdi iki renkle yapacağız arkadaşlar. İsterseniz tek renk üzerinden de yapabilirsiniz. Şöyle tek renk üzerindekini de göstereyim. İsteyenler bu şekilde tek renk üzerinden yapabilir. İsteyenler bu şekilde ikili olarak yapabilir. Ben şimdi sizlere bu videoda ikili renk olarak nasıl yapabiliriz onu anlatacağım. İplerim arkadaşlar, sarı ipim etrofilin, beyaz ipim de Nako Pırlanta'nın patiklik ipleri arkadaşlar. Onlarla yapacağım. Sizler de istediğiniz markanın ipleriyle yapabilirsiniz. Tığ numaram da 2 numara 2.00 milim tığla yapacağım. Bir de makasımız lazım. Eğer sizler de hazırsanız arkadaşlar bu güzel çiçeğimizin yapılışına başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olup bildirim sesini açarsanız paylaştığım videolar sizlere bildirim olarak gelir ve sizler de benimle birlikte yaparsınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Eğer hazırsak bu güzel çiçeğimize başlayalım. Şimdi başlayalım çiçeğimize. Şöyle sihirli halka üzerinden başlayacağız. Tam bu orta parmağıma şöyle ipin ucunu şöyle bir kere döndürdüm. Tığımla da şöyle ipin altından geçirdim ve ipi alıp orayı bir zincir çekerek sabitledim. Şimdi şöyle halkamızı alalım. Halkamızın içine, bu yaptığımız halkanın içine 14 tane sık iğne yapacağız. Şöyle tığımı halkanın içinden geçirdim. İlmeğimi alıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini birlikte topladım. Bir tane sık iğne yaptım. Bu şekilde 14 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi bu ipin ucundan çekelim. Halkamızı kapatalım. En son kapama işlemini çiçeğimizi bitirdikten sonra yapacağız. Yani bu kadar açıklık kalmayacak en son bitirdiğimizde. Hatta şöyle çiçekte göstereyim. Bu şekilde bayağı bir halkamızı ufaltacağız. Şimdi bu yaprağı yapacağız. Bu uzunluğu nasıl olmasını istiyorsanız zincir sayısını da o şekilde çekmeniz lazım. Biz şimdi 10 zincir üzerinden bu yaprağı yapacağız. Sizler 8 de çekebilirsiniz. 9 zincir çekerek de yaprağı yapabilirsiniz. Yaprağınız bir tık ufak olur. Şöyle onu bir kenara alalım. Biz devam edelim. En son 14. sık iğne yaptıktan sonra şu ilk yaptığımız, şöyle V gibi gözüküyor. İlk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyorum. İpimi alıp kaydırma işlemiyle birleştirdim. Şimdi 10 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eğer yaprağınızın boyutu, uzunluğu daha kısa olmasını istiyorsanız 8 zincirde, 9 zincirde, 7 zincirde de bırakabilirsiniz. Şimdi 10 zincir çektikten sonra sırada boşta olan zincirden şunu saymıyorum. O tığımdaki ilmeğime ait. Hemen sıradaki zincire batıp bir tane sık iğne yapacağım. 2 ilmeğimi ördüm. Şimdi tığıma ipimi bir kere doladım. Sıradaki zincire batıyorum. İlmek alıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü de birlikte topladım. Tığıma ipimi bir kere doladım. Sıradaki zincire batıyorum. İlmek aldım. Şu an 3 ilmeğim var. İkisini birlikte ördüm. Tığımda 2 ilmeğim var. İkisini de birlikte ördüm. 2 de çektiğimiz trabzanımızı yaptık. Tığıma ipim bir kere doladım. Sıradaki zincire batıyorum. İlmek aldım. 2 de çektiğim trabzanımı yaptım. Yan yana bu şekilde 5 tane 2 de çektiğimiz trabzan yapacağız. Şimdi iki tanesini yaptık. Sıradakine batıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi bir kere doladım. Sıradaki zincire batıyorum. Dördüncü trabzanımı yaptım. Sıradaki zincire batıyorum. Beşinci trabzanımı yaptım. Yan yana 5 tane 2 de çektiğimiz trabzan yaptık. Tığıma ipimi bir kere doladım. Sonda 2 tane zincirim kaldı. Şimdi bir tane çakma trabzan yapıyorum. Yani 3 ilmeğimi topladım. Sonda bir zincirim kaldı. Ona da bir tane sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde. Şimdi bu ilk yaptığımız hemen dibine şöyle, zaten yeri belirgin arkadaşlar. Şöyle dibine batıp ilmeğimi alıyorum. Kaydırma işlemiyle de şu yaprağın yarısını orayı birleştirdim. Şimdi sırada boşta olan sık iğnenin tepesine batıyorum. Tığımı aldım. Kaydırma işlemiyle ilerledim. Bir tane kaydırma işlemi yaptık. Şimdi sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Yine bir tane kaydırma işlemi yapıyorum. Bu sefer ikinci yaptığımız kaydırma işleminin üzerine tekrar bu yaprağımızı uygulayacağız. Yani 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Yine aynı işlemi yapacağız. Bu ilkini ellemiyoruz. Sırada boşta olan zincire batıyorum. İlmek aldım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Tığıma ipimi bir kere doladım. Sıradaki zincire batıyorum. Bir tane ilmek aldım. 3 ilmeğimi de birlikte topladım. Çakma trabzan yaptık. Tığıma ipimi bir kere doladım. Sıradaki zincire batıyorum. 2 de çektiğim trabzanımı yapıyorum. Şimdi yan yana zincirlere birer tane 2 de çektiğimiz trabzanlardan yapacağız. Toplamda 5 tane yan yana trabzan yapacağız. 4, 5. Eğer diyelim siz 9 zincir çektiniz. Şu başlarda sık iğne ile çakma trabzanı ellemeyeceksiniz. Şu ortada yaptığımız ikili trabzanlardan eksiltme yapmış olacaksınız. Yani 9 zincir çekerseniz şu ortaya 5 tane değil de 4 tane trabzanı yapacaksınız arkadaşlar. Yani o yüzden dediğim gibi eğer 9 zincir çekerseniz ortadaki sadece trabzan sayılarınızı eksilteceksiniz. Bu başlarda yaptığımız sık iğne ile ve çakma trabzanı ellemeyeceksiniz. 8 zincir bile çekseniz baştaki sık iğne, çakma trabzan ve sondaki sık iğne ve çakma trabzan sabit kalacak. Bu ortadaki trabzan sayılarınızı eksiltmiş olacaksınız. Eğer isterseniz arkadaşlar, eğer bu uzunlukta size normal geliyorsa aynen benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Şimdi 5 tane 2 de çektiğimiz trabzanları yan yana yaptıktan sonra tığıma ipimi bir kere doladım. Sıradaki zincire battım. Çakma trabzan yapıyorum. En son bir zincirim kaldı. Ona da yine sık iğne yaptım. Şimdi hemen dibine batıyoruz. Şu boştakini ellemiyoruz. Hemen şöyle dibine batıp kaydırma işlemiyle de birleştirdim.
Şimdi sırada boşta olan sık iğnenin tepesine batıyorum. İpimi aldım. Kaydırma işlemiyle ilerledim. Bu ilk yaptığımız kaydırma işlemini arkadaşlar bir sonrakinde yaprağımızın diğer yarısını uygulayacağız. O yüzden bir tane boş olarak kaydırma yapıyoruz. Şimdi ikinci kaydırmayı tekrar yapıyorum. Onun üzerine bu sefer bu yaptığım yaprağın yarısını yapmış olacağım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Sıradaki zincire batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Tığ ipimi bir kere doladım. Sıradaki zincire batıp çakma trabzan yapıyorum. Tığ ipimi bir kere doladım. Sıradaki zincire batıp iki de çektiğim trabzanımı yapıyorum. Şimdi yan yana 5 tane yapacağım. 2, 3, 4, 5. Sonda 2 tane yine zincirim kaldı. Şimdi ilkine çakma trabzan, bir sonrakine de sık iğne yapıyorum. Şimdi hemen tekrar dibine batıp kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Şimdi sırada boşta olan sık iğnenin tepesine batıp ilk kaydırmamı yapıyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepesine batıp ikinci kaydırmamı yapıyorum. İkinci kaydırmanın da üstüne tekrar 10 zincir çekip yaprağımın yarısını uyguluyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Toplamda 7 tane olacak. Şöyle toplamda 7 tane yapacağız. Yani 7 yaprağımız olacak. Şimdi üçünü beraber yaptık. Diğer dördünü de tamamlayalım. Ben de yapıp geliyorum. Diğer yaprakları tamamladım. Şöyle en son sık iğne yaptıktan sonra şu yedincinin hemen böyle dibine batıp kaydırma işlemiyle yine sabitliyorum. Şimdi bu ortada bir tane boşta kaydırma işlemimiz var. Biz iki kaydırma yapıyorduk. İkinci kaydırmaya şurada gördüğünüz yaprağın yarısını yaptık. İlk kaydırma şu an boşta. Ona şöyle tığımı batırdım ve diğer geçiş rengimi alıyorum. Şöyle diğer rengimi aldım. Eğer sizler renk geçişi yapmayacaksınız, aynı renkle de devam edebilirsiniz. Yani tek renk üzerinden çiçeğinizi yapabilirsiniz. Şimdi yine şöyle tığımı, o ipimi de alıyorum.
Şu an aldığım bu beyaz ipi sarı ipimin içinden ilmeğimden geçirdim. Geçirdikten sonra hemen arkadaşlar modelimize devam edeceğiz. Bu yaprağın şimdi diğer yarısını yapacağız. Şöyle yine modelde göstereyim. Şimdi bu beyaz kısmı yapacağız. Sarıları yaptık. Beyaz ipimizle devam edeceğiz. Hatta şöyle yapalım. Sarı ipimizi de keselim. Şu kestiğimiz iple beyaz ipimizi bağlayalım. Sabitleyelim. Şöyle. Kestiğiniz sarı ipi arkadaşlar bağlayın. Başlangıç sarı ipin ucunu ellemeyin. Çünkü en son onunla çiçeğimizi biraz büzdüreceğiz. Şimdi orayı sabitledikten sonra bu yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Sık iğne, çakma trabzan, beşli trabzan, çakma trabzan, sık iğne. Yani bu yaprağın karşısına aynı işlemi uygulayacağız. Sık iğnenin karşısına hemen bir tane beyaz ipimle sık iğne yapıyorum. Tığıma ipim bir kere doladım. Çakma trabzanın karşısına şöyle yerleri belirgin. Hemen karşısına batıp şöyle ipimi alıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü birlikte topladım. Bir tane çakma trabzan yapıyoruz. Tığıma ipim bir kere doladım. Şimdi ikili trabzanlara geçtik. Hemen trabzanın tepesine battım. 2 de çektiğim trabzanımı yapıyorum. Tığıma ipim bir kere doladım. Şöyle ikili trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Yine 5 tane olacak. 2, 3, 4, 5. Şöyle tam karşılarına denk geliyor arkadaşlar. Hizalı oluyor. Tığıma ipim bir kere doladım. Şimdi çakma trabzan sırasına geldik. Onu yapıyorum. En son sık iğnemiz var. Onu da tekrar yapıyorum. Şimdi buraya kadar yaptıktan sonra bu sarıyla yaptığımız ilk sık iğnenin şöyle tepesinde V gibi gözüküyor. Ona batıyorum. İpimi alıp kaydırma işlemiyle de birleştirdim. Şöyle göstereyim. Şimdi bu ara noktalarından kaydırma işlemiyle ilerleyeceğiz. Yerleri tamamen şöyle battığımız yerler belirgin. Oralara batacağız. İlk şöyle boş olan kısma batıp ipimi alıyorum. Tığımdaki ilmeğimden kaydırma işlemiyle geçirdim. Bir sonraki şu ara kısmındaki minik delikten battım, ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmekten kaydırma işlemiyle geçirdim. Şöyle ara noktalarından batarak ilerliyoruz.
Hiçbir boşluğu atlamayın arkadaşlar. Şu orta kısmın düzgün güzel olması için çok da sıktırmayın. Şöyle normal uzunlukta ilmeğinizin boyu kadar ilerleyin. Şöyle devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi bu yine tekrar dibine batacağız arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle göstereyim. Şöyle hemen dibine batıp kaydırma işlemiyle birleştirdim. Şöyle gösterelim yakından. Şimdi bu arada bir tane boşta kaydırmamız vardı. Tekrar ona şöyle batıyorum. İlmek aldım. Tekrar kaydırma işlemiyle ilerledim. Şöyle göstereyim. Yine aynı işlemi yapacağız. Sık iğnenin karşısına sık iğne, çakma trabzanın karşısına çakma trabzan. Şimdi sık iğnem burada. Hemen böyle tepesine şuradan göstereyim. Böyle batıp ilmek alıyorum. Yine karşısına bir tane beyaz ipimle sık iğne yaptım. Tığıma ipimi bir kere doladım. Çakma trabzan zaten yeri belirgin. Hemen tepesine yine batıp şöyle çakma trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi bir kere doladım. Şimdi ikide çektiğimiz trabzanın şöyle tepesine batıp yine oraya da ikide çektiğim trabzanımı yapıyorum. Şimdi yan yana 5 tane trabzanımız vardı. Onları yapıyorum. 3, 4, 5. Sıra çakma trabzana geldi. Onu yapıyorum. En son sık iğnemiz var. Tekrar bir tane sona sık iğne yaptım. Bu sarıyla yaptığımız ilk sık iğnenin şöyle tepesinde V gibi gözüküyor. Oraya da batıp kaydırma işlemiyle beyaz ipimi tam bu uç kısma kadar getirdim. Şimdi bu aralardan şöyle açtığım zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Elinizde yaparken daha net yerler belirgin. Şöyle beyazla battığımız yerler olmuş oluyor aslında. O boşluklara kaydırma yapıp ipimizi aşağıya getiriyoruz. Şöyle şu ara kısımdan ipimizi tekrar aşağıya indiriyoruz.
Göstereyim. Şimdi birleştirmesini yapacağız. Şöyle daha net olsun diyerek şöyle dibine de batabilir. Şuraya direkt şu kısma batıyoruz. Kaydırma işlemi yaparak şöyle batıp yan tarafa aslında geçişimizi sağlıyoruz. Şimdi ortadaki yine boşta olan kaydırmaya geldik. Yine ip tığımı oraya geçirdim. Şöyle beyaz ipimi alıp yine kaydırma işlemi yapıyorum. Şöyle baktığımız zaman aynı işlemi tekrar uygulayacağız. Ortadaki boş olana bir kaydırma yapmış oluyoruz ve devamında sık iğnenin karşısına sık iğne, çakma trabzanın karşısına yine çakma trabzan olarak devam edeceğiz. Şimdi ikililere geçtim. Dediğim gibi isterseniz tek renk üzerinden de aynı işlemi uygulayarak yapabilirsiniz. Şöyle çakma trabzanımızı yapalım. Sonra sık iğnemizi yapalım. Bu tam ilk sarı sık iğnenin de şöyle tepesine kaydırma işlemi yapıp tekrar aşağıya doğru inelim. Çiçeğimizin yapılışı aslında çok kolay arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyor. Şimdi bu şekilde devam edelim. Sona kadar gelelim. Bitirmeyi de size göstereyim. Şöyle ikisini tamamen beraber yaptık. Üçü de yaptık. Şöyle ortadan kaydırma işlemi. Zaten şöyle baktığımız zaman kaydırma işlemlerinin şöyle yerleri gözüküyor arkadaşlar. Tam bu zaten battığımız, bu beyazla battığımız yerlere yapacağız. Yerleri belirgin. En son şuradan birleştirmeyi yapıp boşta olan kaydırmadan yine kaydırma işlemimizi yapıp tekrar diğer yana geçeceğiz. Sıralaması bu şekildeydi. Şimdi ben de tamamlayıp geliyorum. 7. yaprağımızın orta kaydırmasını yaptıktan sonra yine dibine birleştirmesini yapıyoruz. Şöyle dibine kaydırma işlemiyle birleştirmesini yaptıktan sonra direkt arkadaşlar şu ilk yaptığımız, şöyle göstereyim. İlk yaptığımız bu beyazdaki sık iğnenin de tepesine batıp tekrar kaydırma işlemi yapıp tamamen çiçeğimizi birleştiriyoruz. Sonra bir iki zincir çekip dikeceğimiz için de bir miktar şöyle uzun bırakarak ipimizi kesiyoruz.
Şöyle. Şimdi bu ortayı da arkadaşlar biraz kapatalım. Şu sihirli halka yaptığımız ipin ucu var. Onu çektirelim arkadaşlar. Çektirince kapanıyor. Olabildiğince şöyle halkamızı ufalttıktan sonra şimdi ipimizi oraya bir yere sabitleyelim. Şöyle tığımı herhangi bir yerden geçirdim. İpi alıp şöyle içinden bir zincir çekerek orayı sabitledim. Hatta diğer yanına da aynı işlemi yapalım. Şöyle sabitleme yaptıktan sonra uç kısmını kesebilirsiniz. Şu bağladığımız yeri arkadaşlar şöyle bir kere daha bağlayıp sıkıca bağladıktan sonra şu uç kısımlarını da tekrar fazlalıklarını alıyorum. Dikim yapacağımız için de zaten bu kısım içeride kalacak. Şöyle çiçeğimiz hazırlanışı bitti. İstediğiniz şekilde şöyle hazır bir süs kullanarak da süsleme detayını yapabilirsiniz. Çiçeğimizin şu orta kısmındaki süsünü silikon tabancasıyla bu şekilde yapıştırıyorum. Bu süs detayını yapıştırmadan önce nereye dikecekseniz arkadaşlar önce bir dikimini yapın. En son silikon tabancasıyla da şu çiçeğini ortaya yapıştırabilirsiniz. Yani dikmeniz daha kolay olsun diyerek ilk önce mesela ben şuradaki botun üzerine yaparken ilk önce çiçeğimi bota diktim. Ondan sonra şu süs detayını da silikon tabancasıyla ortasına yapıştırdım. En azından daha rahat dikersiniz ve süs detayınız da hiç bozulmadan düzgün bir şekilde de görünür arkadaşlar. Eğer tamamen bitip dikmeye kalktığınızda biraz zorlanabilirsiniz. Bunda minik bir bilgisini vermek istedim. Gerçekten botta da çok güzel görünüyor. Umarım sizler de beğenip istediğiniz patiklerinizde böyle bu süs detayını kullanabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık. Yapacak olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Böyle güzel modellerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.